Sesli konuş biraz.
Ee, ne yapacağız? Toplayacağız ödülleri. Paketi açıyoruz, bakalım ne çıkacak. Hmm, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Oo, bu çıktı. Tamamdır arkadaşlar.
İkinci maçımızda oğlum.
İkinci maçtayız şu an. Diğerine bakmışsınızdır. Tamam. Hadi bakalım. Toplayalım. Evet, çıkacağız buradan. Nasıl çıkacağız?
Sıralamada kaçsın?
Çıktık. Tamamdır. Şimdi karaktere gelelim.
Gel abi top oynuyor. Gel. Oğlum gitmiş.
Şu geldi. Bunu seçeceğiz.
Gel. Bay bay. Tamam git.
Yetenekler. Burada işimiz yok.
Kapatayım mı?
Buradan çıkalım.
Bay bay. Hadi git. Bay bay.
Burada da işimiz yok. Ha, bu varmış. Gelelim. Bu değil. Tamam.
Gel. Gel gel. Köpek var.
Şimdi o bu iyiymiş.
Git. Uç.
Bak, bunu giyelim arkadaşlar.
Hayır. Mert gelmeyecek.
Gözlüklere gelelim. Şimdi bunu giydik. Yüzlere gelelim. Yüzde bir şey yok. Kuyruklara gelelim. Bir tane kuyruk hazırmış. Onu giyelim. Tamam. Şimdi çıkıyoruz. Geliyoruz. Maça başlıyoruz.
İkinci maç.
Evet.
Gel bakayım. Yanıma gel.
Geldim.
Ay.
Hadi bakalım. Aa, rakip geldi.
Ses ver biraz ses.
Yani. Hoppa, attık.
Hatırlamıyorum.
Geldi. Hop.
Benim mi hatırlamıyorum?
Zıpladık. Zıpladık. Gelmedi. Arkadaşlar. Hop.
Tamam bilmiyorum.
Hadi yes. iki sıfır şimdi. Hadi. Hop. Hadi. Vurdum. Vurdu. Ben de vurdum. Hop. Yerde. Ya. yetmiş yedi. Rakip maçı terk etmiş. Tamam. Şimdi başka yere geçiyoruz.
Dur.